Evet arkadaşlar, şimdi üslü sayıların sorularıyla karşınızdayım. Bir önceki videoda üslü sayıların özelliklerini anlatmıştık. Şimdi bu soruda, bu videoda da arkadaşlar üslü sayıların sorularını çözeceğiz. Hadi bakalım buyurun başlayalım. Hocam birinci örnekte diyor ki yirmi yedi üzeri dört sayısının diyor bir bölü dokuzu kaçtır? Yani hocam şunu soruyor size. Bak düz mantıkla gidelim. Hocam on sekizin bir bölü dokuzu kaçtır? Hocam ikidir. Nasıl buldun? Bunları çarptım. Yani, yani yirmi yedi üzeri dördü aslında neye bölüyorum? dokuza bölüyorum hocam. Peki yirmi yedi deyince benim aklıma ne geliyordu? üçün küpü geliyordu. Onun da üzerinde ne vardı? dört. dokuz deyince aklıma ne geliyordu? üçün karesi geliyordu. Kuvvetin kuvveti olunca kuvvetleri çarpıyordum. Hatırladım bunu. üç üzeri on iki. Aşağıda üç üzeri iki var. Hocam şu anda tabanlar aynı, kuvvetler birbirinden çıkartılıyordu. Yukarıda on iki asker aşağıdaki iki askeri götürür. Yani on tane asker kalır. Cevabımız da üç üzeri ondur arkadaşlar. Şimdi üç üzeri beş artı üç üzeri altı, üç üzeri dört artı üç üzeri üçe bölünmüş. bir. Hocam ben burada üç üzeri beşi bulurum. Yani beş tane üçü çarparım. Sonra altı tane üçü çarparım. Sonra bilmem ne yaparım. Sakın. Sakın. Kesinlikle ve kesinlikle bunu tavsiye etmiyoruz. Şimdi bir dinleyin beni. Buradaki en büyük kuvvete bakalım, bir de en küçük kuvvete bakalım. Ben şimdi buradaki en küçük kuvveti üç üzeri üç olduğunu gördüm. Şimdi bak. Şu en küçüğü mü? Dokunma. Faktöriyel mantığıyla dokunma. Şimdi geldim şu üç üzeri beşe hocam. üç üzeri üç benim en küçük sayım ya. O zaman ben üç üzeri beş yerine acaba üç üzeri iki çarpı üç üzeri üç yazsam olur mu? Hatırla şimdi özelliği. Tabanlar aynı mı? Aynı. Üstlerin toplamı bana beşi veriyor mu? Veriyor. O zaman ben bunu parçalayabilirim. Amacım ne? üç üzeri üçe benzetmek. Ki benzettim. üç üzeri altıyı da aynı şekilde parçalayabilir miyim? Amacım bunu üç üzeri üçe benzeteceksem ben altıyı üç üç diye ayırsam. üç üzeri üç ve üç üzeri üç diye ayırsam. Yani yine bir tane üç üzeri üç bulmuş oldum. Buyurun aşağıya geldim. Şurada dört var. Yine üç üzeri üçe benzeteceksem o zaman bunu üç üzeri bir çarpı üç üzeri üç diye ayırsam. Kontrol et. Tabanlar aynı, üstlerin toplamı dördü veriyor. Ve buyurun hocam. Şurada üç üzeri üç zaten küçük, buna hiç dokunmuyoruz. O halde ben bunu ne yapacağım şimdi arkadaşlar? Buyurun. Ortak parantez alacağım değil mi? Tamam. O halde üç üzeri üç parantezinde alıyorum. Hem yukarıyı hem de aşağıyı.
Hocam bunu aldım. Burada üçün karesi kaldı yani dokuz. Şunu aldım. Burada kaldı üçün küpü yani yirmi yedi. Devam et. Devam et. Burada üçün küpünü aldım. Burada üç üzeri bir kaldı. Ve rica ediyorum. Rica ediyorum. Buna dikkat edelim. Hocam burayın tamamını aldıysam burada ne kalıyordu? Görünmeyen hayali bir bir kalıyordu. O halde onu da yazdım. Bunlar birbirini götürdü mü? Götürdü. O halde arkadaşlar dokuzda yirmi yediyi toplarsam buyurun otuz altı. üçte biri toplarsam dört. O halde otuz altıyı da dörde bölersem cevabım ne oluyormuş? dokuz oluyormuş arkadaşlar. Umarım anlaşılmıştır. Şimdi bir şey daha söyleyeceğim size. Cevap dokuzdu. Cevap dokuzdu aklımda. Kuvvetlere bakar mısınız? üç, dört, beş, altı diye gidiyor ya. En küçük kuvvet neydi? üç. Ona sıfır dersem dörde bir derim. beşe iki derim. altıya da üç derim değil mi? En küçük olanı sıfır derim. Bak şimdi. Kırmızı kaleme gel. üç üzeri beş. beş yerine iki yazıyorum. üç üzeri iki. altı yerine üç yazıyorum. üç üzeri üç. dört yerine bir yazıyorum. üç üzeri bir. üç yerine sıfır yazıyorum. üç üzeri sıfır. Alın geçmiş olsun. üçün karesi dokuz. yirmi yedi. üç üzeri bir üç. Burası zaten bir. O halde cevabı daha basit bulabilirsiniz diye bir tavsiyede bulunayım. Bu da kırmızı kalem çözümümüz olsun. Şimdi arkadaşlarım geldim şuna. on altı ve sekiz. Eşitliğin bir tarafında on altının bilmem ne kuvveti var. Bir tarafta da sekiz var. on altı ve sekiz deyince aklıma gigabyte dışında ne geliyordu? ikinin kuvvetleri geliyordu değil mi? O halde on altı demek arkadaşlarım iki üzeri dört demek. Üzerinde x eksi iki var. sekiz demek arkadaşlar iki üzeri üç demek. Onun da üzerinde ne var? X artı bir var. Kuvvetin kuvveti olunca kuvvetler çarpılıyor. Bir dahi. dört ile x'i çarpıyorum. dört x eksi dört kere iki sekiz. Buyurun. iki üzeri üç ile x'i çarpıyorum. üç x. üç kere bir üç. Şimdi dikkat edin. Eşitliğin iki tarafında da tabanlar aynı ve taban bir, sıfır veya eksi bir değilse kuvvetleri direkt eşitleyebiliriz arkadaşlar. O halde dört x eksi sekiz eşittir üç x artı üç diyeceğiz. O halde bunu bu tarafa attığımda bir x kalacak. Eksi sekizi bu tarafa artı sekiz attığımda da x'in cevabı ne olacak arkadaşlarım? on bir olacak gördüğünüz gibi.
Şimdi değerler toplamı diyordu. Bir şey daha hatırlayın. Örnekçik yapmıştım bununla alakalı. Bir önceki videoda değerler diyor çünkü neden değerler diyor? Kuvvet çift olduğu için. Kuvvet çift olduğu için çift değer var. Hangi sayının sekizinci kuvveti bir? Hatırlar mısın bunu? İki tane sayı vardı. O halde arkadaşlar buranın değeri ya artı bir olmalıydı ya da eksi bir olmalıydı. O halde arkadaşlarım iki x eksi yedi yani içerisi ya bir olmalı ya da iki x eksi yedi buyurun eksi bir olmalı. O halde arkadaşlarım eksi yediyi diğer tarafa artı yedi olarak atıyorum. Her tarafı ikiye bölüyorum. Yani x'in cevabını burada dört buldum. Geç bu tarafa. Eksi yediyi diğer tarafa attığımda arkadaşlar altı oluyor. Her tarafı ikiye böldüğümde x'in diğer değerini ne buluyorum? üç buluyorum. O halde x'in değerleri dört ve üç ise değerler toplamı da yedidir. Şimdi toplama ve çıkarma yaparken hatırlar mısın? Söylemiştim. Bir daha söylüyorum. Hocam toplama ve çıkarma yaparken tabanla ve kuvveti aynı olmalı. Yani taban ve kuvvet aynıysa ortak paranteze alabiliyordum zaten. Bakın yedi elma, beş elma ve dört elmayı yiyeceğiz. yedi elma ile beş elmayı toplarsam on iki elma, dört elmayı yersem sekiz elma kalır. O halde sekiz tane elma oldu buranın sonucu. Bu neye eşitmiş? altmış dörde. Şimdi bu sekiz ikinin küpü falan, o topa girme. Bu sekiz diğer tarafa nasıl gider? Bölüm olarak. O halde altmış dördü sekize bölersem ne olur? sekiz. Hadi söyle bana. ikinin hangi kuvveti sekiz yapar? Tabii ki de üçüncü kuvveti. O halde x eşittir üç. Şimdi, şimdi lütfen buna dikkat edin. Bazı öğrenciler tabii sekiz için sekiz biraz küçük sayı ama sayı daha büyük olduğunda mesela sallıyorum şimdi. Hocam iki üzeri x altmış dört olduğunda ben x'in e, kaç olduğunu bulmakta çok zorlanıyorum. <clears throat> Bununla alakalı ne yapabilirim? Çok basit şunu yapabilirsiniz. Bir, öncelikle asal çarpanlarının videosunu bence tekrar baştan al. O izle. Çünkü ne yapacağım ben size söyleyeyim. altmış dördü bildiğin asal çarpanlarına ayıracağım. altmış dördü ikiye bölüyorum otuz iki yapıyor. ikiye bölünce on altı. Bir daha ikiye bölüyorum sekiz oluyor. Bir daha ikiye bölüyorum dört oluyor. Bir daha ikiye bölüyorum iki oluyor. Bir daha iki oluyor bir. Ruhu çıkana kadar böldünüz mü? Şu sağ tarafta kaç tane iki varsa x'in değeri odur arkadaşlar. Bunu her sayı içinde deneyebilirsiniz. Şimdi çok klasik bir üslü sayı sorusu. Çok klasiktir bunlar. Hep bu tip sorular çıkıyor. iki üzeri x a'ya eşitmiş de üç üzeri x b'ye eşitmiş de yüz kırk dört üzeri x'in diyor a ve b türünden değeri nedir diye soruyor. Hemen anlatayım. Hiç panik yapmadan. yüz kırk dördü arkadaşlarım bildiğin asal çarpanlarını ayıralım az önce yaptığımız gibi.
ikiye böldüm yetmiş iki. ikiye böldüm otuz altı. Bir daha ikiye böldüm on sekiz. Bir daha ikiye böldüm dokuz. dokuz ikiye bölünmez. O halde üçe bölerim üç. üçe bölerim bir. Ruhu çıktı mı? Çıktı. O halde şimdi bak bakayım. yüz kırk dört arkadaşlarım neymiş? bir, iki, üç, dört tane iki var. bir, iki, üç, dört. iki üzeri dört yazma. Şöyle bir göster bir. Bir kendin gör. Kaç tane üç var? iki tane. Şimdi bana yüz kırk dört üzeri x mi lazım? Bak şimdi. X getir. Hepsinin o zaman üzerine x getireceksin. Hocam bitti. Geçmiş olsun. Tamam. Hepsinin üzerine x getir ve soru bitsin. yüz kırk dört üzeri x. iki üzeri x neydi? A. iki üzeri x A. Bu da A. Bu da yine A. üç üzeri x'e geldim. üç üzeri x neydi hocam? B. Bu da neye eşit? B'ye. Bitti. Şimdi buna benzer bir soru çözdüğünde artık daha seri olabilirsin. iki üzeri dört tane mi iki var? O zaman A'nın üzerine dört getirirsin. iki tane mi üç var? B'nin de üzerine iki getirirsin. Ama o sonraki soruda ben bunu tek tek sana bir göstermiş oldum. Haliyle burada dört tane A'nın çarpımı var ve burada da iki tane B'nin çarpımı olarak düşün. Tamam mı? Benzeri bir soruda artık böyle iki, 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 iki tek tek amele gibi yazmana gerek kalmaz. üç üzeri x şimdi bak. Çok güzel bir soru. Üslü denklem sorusu. üç üzeri x diyor ikiye eşit. dokuz üzeri x artı bir neye eşittir diyor. Lütfen dinle şimdi. Bak çok basit, hemen çözeyim ben bunu. dokuz üzeri x artı bir. Hocam x artı bir, dokuz üzeri x artı bir. X'de bir toplanmış. X'de bir, yani üstler ne zaman toplanıyordu? Hangi işlemde? Çarpmada değil mi? O halde ben bu dokuz üzeri x artı biri arkadaşlarım dokuz üzeri x çarpı dokuz üzeri bir diye ayırabilirim. Hatırla, hatırla şimdi tersten. Tabanlar aynı. Üstlerin toplamı doğru sağladım. Ama benim elimde ne var? Benim elimde üç üzeri x var. Ama burada dokuz üzeri x var. Hiç panik yapmadan. Tane tane gidelim. Arkadaşlarım dokuz üçün neyi? Karesi. O zaman dokuz üzeri x de üç üzeri x'in neyidir? Karesidir. Çarpı dokuz var burada. Arkadaşlar o halde hemen şunu yapalım mı? üç üzeri x neye eşitmiş? ikiye. ikinin karesi buyurun dört. Zaten dışarıda bir dokuzumuz vardı. O halde cevabımız buyurun dört kere dokuzdur. Geçmiş olsun. Bak şimdi. on beş üzeri x'ten, on beş üzeri x'ten, on hiç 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 öyle, öyle bir soru değil bu. Sakin. Önce şuna bir bakarsan tabii daha iyi olur senin için. Elma, elma, elma. Toplarsam ne olur? üç tane elma olur.
Elma, elma, elma. Hadi buna da ayva deyip. Ayva, ayva, ayva. üç tane ayva. Şu üçler birbirini götürsün mü? Götürsün. Şimdi hatırlar mısın bunu? Şu anda kuvvetler aynı mı? Kuvvetler aynı ise ne yapıyorduk? Tabanları bölüyorduk sadece birbirine. üç. Kuvvete dokunmuyorduk. O halde bunları birbirine bölersem sonuç ne oluyormuş? üç üzeri x. Ha, geldim şuna. Bu neye eşitmiş? seksen bire. Hadi bana şimdi söyle. üçün hangi kuvveti seksen bir yapar? Bulamadıysan ne yapacaktık hatırla. seksen biri üçe bölüyorum yirmi yedi. yirmi yediyi üçe bölüyorum dokuz. üçe bölüyorum üç. üçe bölüyorum bir. Ruhu çıktı. O halde kaç tane dört pardon kaç tane üç görüyorsunuz orada? dört tane. Yani cevabımız dörttür arkadaşlar. Hemen bak şimdi. üç üzeri x artı bir <clears throat> altı üzeri x'e eşitmiş. dört üzeri x kaçmış? Şimdi öğrenci gelir burada kafayı yer. üçü veriyor, burada altıyı veriyor. Sorduğu şeye bak, alakasız. Şimdi bunu ödev olarak bırakınca öğrenci şey diyor, yani hoca anlatmadığı yerden soruyor oluyor. Anlattık, anlattık. Bak. üç üzeri x artı bir kuvvetler toplanmış. Ne zaman toplanıyordu? Çarpmada. Yani bunu üç üzeri x çarpı üç üzeri bir diye düşünebilir miyim? Düşünüyorum. Geldim altıya. Şimdi bak hocam. altı üzeri x. altı ne ile neyin çarpımı? iki ile üçün. O halde iki ile üçün üzerinde x mi var? Hocam eğer böyle parantezin içinde bir sürü sayı varsa hiç önemli değil. Üzerlerinde x varsa yapacağınız olay o x'i hem ikinin üzerine getireceksiniz hem de üçün üzerine. Şimdi ben bu özelliği size anlattım mı anlatmadım mı? Kuvvetler aynı. Tabanları çarp, kuvvete dokunma. O zaman ben altı üzeri x'i iki üzeri x ve üç üzeri x diye ayırmayı zaten biliyordum. O halde bunu iki üzeri x çarpı üç üzeri x diye düşündüm mü? Bunlar birbirini götürdü mü? Bu durumda arkadaşlarım iki üzeri x'in değeri neye eşit oldu? üçe. Bize soruda neyi soruyordu? dört üzeri x'i. Hocam bak. Elinizde ne var? Ne soruyor? dört ikinin neyi? Karesi. O zaman dört üzeri x dediğiniz şey iki üzeri x'in neyi? Karesi. iki üzeri x'in ne olduğunu biliyorum ben. iki üzeri x neye eşitti? üçe. O halde üçün karesi cevabı dokuz olarak bizlere verir arkadaşlar. Geçmiş olsun. Yani sorular zorlaşmıyor aslında. Sadece birden fazla özellik kullanıldığında bazen kafamız karışabiliyor. Şimdi üslü sayılarda toplama işlemi yaparken Ne demiştik? Tabanlar ve kuvvetler aynı olacak. Hem taban hem kuvvet. Şimdi soruya bakar mısınız? Hepsinde taban aynı mı? Aynı. Ama kuvvet aynı değil. Panik yapmadan bakın büyüğü küçüğe benzetme. Yani faktöriyel mantığıyla demiştik ya az önce de. Büyüğü küçüğe benzeteceğim. Bunlardan en küçük olanı kim? Kuvveti en küçük olan üç üzeri x. Dokunma ona. Kalsın. Bırak. Tamam kalsın. Şu x artı biri. Şu üç üzeri x'i aynen yazıyorum. Buna işim yok. Şu x artı bir. X ile bir toplanıyor. Unutma. Kuvvetler ne zaman toplanıyor? Çarpma işleminde. O halde ben bunu üç üzeri x ve üç üzeri bir diye ayırsam. X artı iki var orada. Ne zaman toplanıyordu? Kuvvetler çarpmada. O halde bunu da üç üzeri x çarpı üç üzeri iki diye ayırayım mı? Ve bunlar neye eşit oldu? yüz on yediye mi oldu? Şu anda hepsinde ortak olan şey üç üzeri x mi? O halde bunları üç üzeri x parantezine alıyorum. Gelin alalım. Bak. Aldım. Hiçbir şey kalmadı. Hiçbir şey kalmadıysa unutma bir var. Aldım bunu, burada üç kaldı. Tamam, onu aynen yazarım. Aldım bunu, burada da üçün karesi kaldı. Yani dokuz. Şimdi bana söyleyin. bir, üç ve dokuzun toplamı. Hocam bir, üç daha dört, dokuz daha on üç mü yapıyor? O halde ben şunu şuraya yazayım. üç üzeri x çarpı on üç. Arkadaşlarım yüz on yedi oldu. Çarpım halinde olan bir sayı eşitliğin diğer tarafına nasıl gidiyordu? Bölüm olarak. O halde arkadaşlarım bu sorudaki en zor işlemi açıklıyorum. yüz on yediyi on üçe bölmektir. Onu bir ara böleriz. üç üzeri x buradan dokuz gelecek. Arkadaşlar hadi bakalım şimdi bana şunu söyleyin. üçün hangi kuvveti dokuzdur arkadaşlar? iki. O halde cevabımız ikidir. Şimdi dört üzeri sekizler bilmem neler falan. Ne yapalım? dört, sekiz, on altı, altmış dört. Gigabyte, gigabyte, gigabyte gidiyorsa aklıma hep ikinin kuvvetleri gelecek. Unutmayın. Tamam mı? Hep aklıma ikinin kuvvetleri gelecek. Bütün telefonların gigabaytları ikinin kuvvetlerine göre ayarlanmış. O zaman aklımızda telefon mantığıyla kalabilir. dört deyince aklıma ne gelecek? ikinin karesi. Üzerinde sekiz var. sekiz deyince ne geliyor benim aklıma? üç tane ikinin çarpımı, yani iki üzeri üç. Üzerinde dört var. Dostlarım on altı deyince iki üzeri ne geliyor aklıma? iki üzeri dört var. Onun da üzerinde beş. Geldim altmış dörde. altmış dört biraz gıcıktır. E, kaç tane ikinin çarpımı diye unutmayın ama bunu. Burada biraz pratiklik sağlayın. iki üzeri altıdır. Kuvvetin kuvveti olunca kuvvetleri çarptım. iki üzeri on altı.
Çarptım iki üzeri on iki ve çarptım burası iki üzeri yirmi oldu. Çarptım burası da iki üzeri altı x oldu. Şu an tabanlar aynı mı? Şurada tabanlar aynı. Çarpma olduğuna göre üstler ne oluyordu? Toplanıyordu. O halde arkadaşlarım buyurun toplayalım. on altı, on iki daha yirmi sekiz, yirmi de burada var kırk sekiz. Bir daha söylüyorum. Tabanlar eşit, iki tarafında da tabanlar aynı. Eksi bir, sıfır ve bir değilse kuvvetler de daima aynı olmalı. O halde altı tane x nedir? kırk sekiz. kırk sekizi altıya bölerseniz de cevap ne gelecek arkadaşlarım? sekiz gelecek gördüğünüz gibi. Güzel soruydu ama. Yine aynı mantıkta gidelim. Sakin sakin hemen halledeceğiz. Arkadaşlar yukarıda iki üzeri x artı bir ve iki üzeri x var. Küçük olan iki üzeri x ya. Şimdi x artı biri kuvvetler ne zaman toplanıyordu? Çarpma. O halde bunu iki üzeri x çarpı iki üzeri bir diye ayırıyorum. Burada da iki üzeri x var. Tamam. Aşağıda on iki var. Onu sonra halledeceğim ben. Şurayı önce birlikte bir iki üzeri x parantezine alayım. Hocam bu iki üzeri x'i aldım. Burada ne kaldı? iki. Bu iki üzeri x'i aldım. Hiçbir şey kalmıyorsa unutmayın. Ne vardı? bir. O halde yukarıyı bir toparlamış oldum ben. Arkadaşlar yukarısı iki üzeri x çarpı parantez için toplarsam üç yapıyor. Aşağıda on iki var ve burası neye eşit? on altıya. Peki üçü üçe böldüm bir, on ikiyi üçe böldüm dört, sadeleştirdim. Bölüm halinde olan bir sayı eşitliğin diğer tarafına çarpım olarak gidiyor değil mi? O halde iki üzeri x arkadaşlar dört kere on altı. altmış dört. Aklıma gelmemiş olabilir. Aklıma gelmemiş olabilir. İnsanız. O halde dört deyince ikinin karesi gelsin. on altı deyince iki üzeri dört gelsin. Tabanlar aynıysa üstler toplanır. O halde iki üzeri x iki üzeri altı eşit. altmış dördü bölemediyseniz bu şekilde de yapabilirsiniz. Haliyle tabanlar iki, kuvvetler de aynı olmalı. X eşittir arkadaşlarım altıdır gördüğünüz gibi. Şimdi tıpkısının aynısı Ö S Y M sorusu. Çok benzeri bir sorudur. Hemen bunu bir halledelim. Arkadaşlarım şimdi burada bir bölme işlemi var. Bölme işlemine göre söyleyeyim. Tabanlar aynı mıydı? Aynı. O zaman kuvvetler birbirinden ne oluyordu? Çıkarılıyordu. O halde burası iki üzeri x eksi y olur. Şimdi önemli olan şey şu. on altı yazmayın buraya da şunu yazsam. Buradaki taban iki ise on altıyı da iki üzeri olarak yazarsam hemen kuvvetleri birbirine eşitleyebilirim. on altı ikinin kaçıncı kuvvetiydi? Dördüncü kuvvetiydi. Şu anda tabanlar aynısı. Üstler de aynı oldu mu? Oldu. O halde şuraya notumu alıyorum. X eksi y arkadaşlarım dörde eşittir. Şuna geldim.
<clears throat> Şurada tabanlar aynı mı? O halde üstler toplanıyor. Dinle. Dinle. Buradaki taban üç ise buradaki tabanı da üç yapmaya çalışacağım. Ondan sebeptir. yirmi yedi üçün küpü idi. Üzerinde de iki vardı. Kuvvetin kuvveti olunca kuvvetler çarpılıyordu. O halde burası da ne olur? üç üzeri altı olur. Tabanlar aynıysa kuvvetler aynı. O halde x artı y'de ne olmalı arkadaşlarım? altı. Şimdi bana x çarpı y'yi soruyor. İki bilinmeyenli iki tane denklem var ama hiç panik yapmadan değil mi? Taraf tarafa ben bunları toplarsam yukarıda eksi y var, aşağıda artı y var. Onlar birbirini götürür. X ile x'in toplamı iki x. dört ile altının toplamı on. Her tarafı ikiye böldüm. X ne oldu? beş. Söyle bana. X ile y'nin toplamı neydi? altı. O halde x beş olduğuna göre y ne olmalı? bir. O halde hadi bakalım son soru. beş kere bir de beştir. O halde arkadaşlar üslü sayılarla alakalı sıradaki videoda tekrar görüşmek üzere.